Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir Brawl Stars videosu ile hepinize merhabalar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Brawl Stars'ta bolluk ve kıtlık map'inde Tara ile oynayacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videomu beğenirsiniz ve kanalıma abone olup kanalımı paylaşırsınız ve bu videoyu da like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi maçlara başlayalım. Bismillah. Tamam. Emz var, Piper var. Şuradan şunu alalım. Tamam. Emz öldü. Şurada. Tamam kanka, tamam. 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 Lan sen kime şekil? Arkadaşlar biraz satacaksınız adamları. Yani arkadaşlar kupa kasmak istiyorsanız adam satmak şart. Oha, ortaya kimse dokunmamış. Oha, VS var arkadaşlar. And superhero. Abi gel. Tamam, ortayı topladık. Arkadaşlar bu el çok şanslı oldu. Abi girsene içeri oğlum. Niye orada bekliyorsun ya? Arkadaşlar ben Tara'nın bir tek yıldız gücünde şu şey var ya. Şu armut yardımcı. Onu sevmiyorum. Onun bizim yanımıza gelmesi lazım arkadaşlar direkt yani. Baksanıza dışarıda bekliyor. Adamların yerini belli ediyor bize. Ama en azından işe yaran bir yıldız gücü. And superhero. Pardon kanka. Arkadaşlar ilk maçımızdan ilk winimizi aldık. Çevrim içi ailesi her zaman bir numara arkadaşlar. Şimdi çıkış diyelim. Bu arada 1700 kupa dolduk. Arkadaşlar benim hedefim karanlık mecha kural almak zaten biriktiriyorum. 4000 yıldız puanı falan kaldı. Az kaldı yani. Kurov'a da kostüm alacağım arkadaşlar. Ondan sonra Crow'u kasmaya çalışacağım yani. Ne kadar kasabilirsem. Şimdi ikinci maçımıza girelim Tara'yla. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi şu kutuyu kıralım. Tamam, bunu kırdık. Nani sıkıntı. Nani sıkıntı abi. Nani sıkıntı ama bizde yük varken sıkıntı yok diyecektim. Sıkıntı arkadaşlar. Nani sıkıntı karakter.
Yani baksanıza. Aha, şansa bak, öldürdük. Abi. Aa tamam, artı. Şu an artıdayız. Şu an artıdayız. Şu an Nani'yi de öldürdük. Tamam arkadaşlar. Galiba win gelemeyecek bu sefer ama bakacağız. Oha be kanka, ne yaptın? Rosa. Rosa abla. Yapma abla. I'm superhero. Rosa abla yapma. Abla team abla. Abla. I'm superhero. <laughs> Arkadaşlar 14'lük 12'lik Rosa varken yani yapacak bir şey yok. Bu sefer de 3 numara olduk arkadaşlar ama bir şey olmaz. Sonuçta artı aldık mı aldık. Arkadaşlar bir dakika. Bu arada şuradan da şeyimi görebilirsiniz. Solda ID'mi görebilirsiniz. Bana arkadaşlık atarsanız da birlikte oynayabiliriz arkadaşlar sizinle birlikte. İki maç daha yapalım. Sonra da bölümümüzü burada bitiririz zaten. Şunlara şöyle ikili vuralım da. İki yük direkt beleş abi. Arkadaşlar bir de muhtemelen sağ üstte koyarım. Brawl Stars detay videoları gelsin mi arkadaşlar? Eğer istiyorsanız sağ üstteki i butonundan oylayabilirsiniz. Yani oradan da belirtebilirsiniz isteyip istemediğinizi. Ben de oylara göre Brawl Stars gizem videoları, detay videoları çekebilirim arkadaşlar. Abi. Şimdi arkadaşlar nerede beleş oraya yerleş. Dediğim gibi arkadaşlar sağ üstteki i butonundan Brawl Stars detay videoları gelsin mi arkadaşlar? Bunu oylarsanız çok sevinirim. Ben de eğer isterseniz ben de bir sonraki videolarda Brawl Stars detay videoları çekebilirim. Oh my god. Of. Gitmeme izin vermedi. Bu sefer de üçüncü olduk.
Ne? Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi son maçımızı oynayalım ve bu maçtan sonra da bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar en azından hiç eksi yemedik. Yani hiç kaybetmedik. Bu da güzel bir şey yani. Bir kez birinci olduk. İki kez üçüncü olduk. Bu da son maçımız olacak. Merhaba Shelly. Kaçma benden. Gel bana. Yemem seni Shelly, yemem. Shelly come on. Come on Shelly. Oo, bu da abi. Abi. Arkadaşlar. Direkt gördünüz mü ölüşünü? Direkt girdi. Naka öldü. Abi çok sıkıntı. Aha Ensu. Abi maalesef kanka ya. Ortası bizde mi şu an? Arkadaşlar şu an ortası bizde. Orta şu an bizde. Abi. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. And superhero. Tamam. Birincilik geliyor. Kim bu? Sandy. Ve arkadaşlar birinci de olduğumuza göre bu videoyu güzel bir şekilde bitirebiliriz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Tara'yla kaç maç attık bir bakayım. 1, 2, 3, 4 maç açtık. 4 maç oynadık Tara'yla arkadaşlar sizinle beraber. Ve bu 4 maçın ikisinde 3. olduk. İkisinde de 1. olduk arkadaşlar. Umarım videomu beğenip like atıp kanalıma abone olup arkadaşlarınızla paylaşmışsınızdır arkadaşlar. Dediğim gibi sağ üstteki i butonundan Brawl Stars detay yani gizem videoları, Brawl Stars detay videoları gelsin mi? Onu da oylarsınız çok sevinirim arkadaşlar. Ki ben de size göre, sizin oylarınıza göre Brawl Stars detay videoları çekebilirim arkadaşlar. Dediklerimi yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.